Dokunur mu?
Evet, dokundum.
Ben seni kucağıma alayım mı?
Evet.
Tamam. Uy.
Ve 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 ve. Absolut kamera.
Şimdi Meri'ye sorular soracağım. Meri, senin adın ne?
Merhaba Ateş.
Benim adım ne?
Azra Ateş.
Ateş değil benim soyadım.
Ne?
Kaymak.
Azra Tamak.
Nil Azra Kaymak. Benim babam neyin?
Azra Tamak. <laughs>
Hayır, şişman, şişo enişte. Değil mi?
Evet.
Şişo enişte olsun mu?
Evet, senin çocuk. Ben de Prenses Şirin olayım.
Tamam, sen de bir.
Prenses Şirin, prenses. Baba, prenses.
Bir dahaki videoda kuzenimle tekrardan video çekeceğim.